Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Musa kardeş şey olmuş, Musa korona olmuş ailesiyle beraber ailece korona olmuşlar. O yüzden bir iki cümle koronadan da bahsedeceğim. Sizin sorunuz olursa onları da cevaplandırırım. Önceki derslerden bir tanesinde hatırlıyorsunuz. Önce şunu diyeyim. Bugün Fahrettin Hoca gelecekti Medine'den. Alim bir zattır. Onun programı çıktı. Haftaya kalsın dedi. Biz o şekilde onu erteledik. Burada üniversite, İslam Üniversitesi'nde ders veriyor. İyi bir alimdir yani. Ondan sonra o haftaya gelecek inşallah. Taksitli satışlar vesaireler, helal haram durumlarını konuşacak. Şimdi biz daha önceki derslerimizden birisinde hatırlıyorsunuz. Şeytandan istiaze konusunu işlerken Metaverse'ye değinmiştik. Hatırlıyor musunuz? Şimdi bu koronayla Metaverse'nin birbiriyle ilişkisi olduğu söyleniyor. İddia ediyorlar. Mantıklı da geliyor. Şimdi diyorlar ki Metaverse zaten insanları içeri tıkma programıdır. Metaverse insanları içeri tıkma programıdır. Yani insanlar içeride dursun, onlar da şey yapsınlar. Onlar da insanları dışarıdan yönetsinler. Peki nasıl olacak bu iş? İşte bu Metaverse'de sanal dünyaya girdikleri zaman bu sanal dünyada, o sanal dünya ile ilgili de konuşmuştuk. Şeytan Hazreti Adem ve Hazreti Havva'yı kandırarak gerçek dünyadan cennete göre sanal olan bu dünyaya getirmeleri. Şimdi de bu dünyadan da diğer sanala götürmeye çalışıyor. Şeytani bir iştir yani. Tabi orada alışverişler vesaireler, şunlar bunlar, gözlük mözlük takılıyor vesaire. Sabahtan akşama kadar hani deniliyor ya bazen böyle haberlerde çıkıyor 24 saat 48 saat bilgisayar başında oyun oynadı sonra öldü. Böyle insanları çekiyor, cezbediyor bu. Dolayısıyla insanları bağlayacak. Şimdi koronayla bunun bir denemesini yaptılar. Yani içeriye tıktılar bütün insanları diyorlar. Mantıklı da geliyor. Bunu bir denemesini yaptılar. İnsanların yani bunu başarıp başaramadıklarını denediler ve baktılar ki bu iş oluyor. Bu iş oluyor. İçeri tıktılar herkesi ve herkese maske taktılar. İkincisi olarak herkese maske taktılar. Herkes maskelendi.
Bu Metaverse ile de çok ciddi sıkıntılar var. Ben bir iki video paylaştım. Onu benim WhatsApp durumumdan inşallah onu dinlemişsinizdir. Bu Metaverse ile de bu işte sanal arsa satın alımı vesairesi şusu busu bir sürü şeyler dönüyor yani. Peki insanlar saatlerce orada kalacaklar. Şimdi daha önce işte çipten bahsediliyordu. Yani insanlara çip takılma durumundan bahsediliyordu. Büyük bir kesim bunun komplo olduğunu iddia ediyordu. Fakat birkaç gün önce bu işle uğraşanlar işte bu Elon Musk o Tesla arabasını yapmaya çalışan Elon Musk Jeep grubunun bir grubunun çip üzerinde çalıştığını açıkladı resmen. Artık komplo diyenler artık diyecek sözleri kalmadı. Yani dolayısıyla insanlara çip takıldığı zaman bu hayvanlar üzerinde daha önce denenmiş. Ben birazdan başka bir hayvan deneyinden bahsedeceğim. Hayvanlar üzerinde denediler, fareler üzerinde. Genelde tıpta deneyler fareler üzerinde yapılır. Biz de yaparken bazı fareler üzerinde bazı toksik deneyleri yapıyorduk. Baktılar ki fareye çip taktıklarında evet fareye çip taktıklarında o çipten o bilgisayara bağlı o çip otomatik uzaktan kumandalı fareyi uyutuyorlar, kaldırıyorlar, yemeğe gönderiyorlar, yemek yediriyorlar, yemekten sonra uyutuyorlar, spor yaptırıyorlar, hareket yaptırıyorlar vesaire. Bu çip aracılığıyla oluyor. Dolayısıyla şu anda insana çip takma gündeme geldi. Yani bu işle uğraşanlar tarafından gündeme alındı. Şimdi dolayısıyla şu anda ciddi bir sıkıntı var. Eğer çip takılırsa neler olur? Çip takılırsa mesela kişinin diniyle ilgili olarak bildiği her şey silinebilir. Çiptir çünkü. Yani bilgisayar hard diskini düşünün. O şekilde hepsini silecekler. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Bilmemiz gerekir. Bunlar bizim sorunlarımız. Dolayısıyla dini, annesini, babasını, akrabasını, ailesini, vatanını, şuyunu, bunu her şeyini silebilecekler. Yükleyebilecekler. <clears throat> Bir yüklemeyle diyelim ki biz bir İngilizce sözlüğünü yazılı olarak ne kadar sürede indiriyoruz? Birkaç dakikada. İşte dolayısıyla da birkaç dakikada bilemedin yarım saat sonra sen artık bir İngilizce sözlüğü gibisin ve İngilizce konuşuyorsun. İstersen İngilizce, istersen Çince, istersen başka bir şey. Hatta ortak bir dil oluşturarak, bütün insanlara, şimdi dolayısıyla ortak bir dil oluşturarak ve bütün insanlara <clears throat> o dili yükleyerek bütün insanların aynı dile konuşmasını sağlayabilirler. Ya da ona gerek de kalmaz. Bütün diller yüklü olur. Kim ne gelirse gelsin o dille konuşur. Hani böyle mesela siz soru sorun. Aklınıza takılan şeyleri sorun, tartışalım. Yani bu zaten şey değil, yani bu dini bir konu da değil. Ben birazdan dini bir konudan da bahsedeceğim. Çok ciddi bir sorun.
Ama Cenab-ı Hak ne diyor? Cenab-ı Hak insanları farklı farklı dillerde yaratmış. Hayvanları farklı dillerde, insanları da farklı farklı dillerde yaratmış ki ta ki bütün insanlar herkes kendi diliyle Cenab-ı Hakk'ı zikretsin, ibadet etsin, dua etsin. Öyle. Min ayati halkus semavati vel ardı ve ihtilafi elsinetikum ve elvanikum. Cenab-ı Hakk'ın istediği farklı farklı dillerdir. <clears throat> Hadis-i şerif var zaten. Üstad Hazretleri onu Risale-i Nur'dan bahsediyor. Melek var diyor. 40 bin başı var. Her başta 40 bin dil var. Her dilde 40 bin zikir var. Farklı farklı dillerle Cenab-ı Hakk'ı zikrediyor. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın istediği budur. Şimdi aşı diyorlardı. Şu anda kaç tane aşıyla sınırlanacağı belli değil. Yani kaç aşı oldu şu anda? 3. 3 aşı oldu. Daha kaç tane olacağız o da belli değil. Kaça kadar gidecek o belli değil. Belki bir süre sonra şunu diyecekler. Yani artık aşıyla olmuyor. O yüzden biz çip takalım, otomatik olsun. Aşı otomatik çipten salgılansın. Mesela benzeri şeyler var mı? Var. Mesela insülin pompaları var. Vücuda takılıyor. Artık iğne yapılmıyor. O insülin pompaları vücuda takılıyor. İhtiyaca göre, şeker durumuna göre o otomatik olarak salgılanıyor insülin. Onun gibi bir şey. Bu takılabilir yani bu şekilde. Tabii onu taktıkları zaman artık bütün insanlar onların himayesinde ve kontrolünde olacak. Yani haşa onların dedikleri Allah'ı devreden çıkaracaklar. Şimdi birazdan başka bir Allah'ı başka bir şekilde devreden çıkarmadan bahsedeceğim. Çıkaracaklar. Onlar her şeyi yönetecekler. Amacı bu. Metaverse'nin amacı bu ve korona bunun ilk aşaması, ilk denemesiydi. İnsanları içeri tıkmayla. Bu böyle ardı sıra bu gelecek böyle devam edecektir bu şekilde. Bunun dışında şu anda biz mesela hastanede şu anda görmekte olduğumuz hastaların büyük çoğunluğu aşıya rağmen yaşlılardır ve başka hastalığı, ek hastalığı olanlardır. İşte şeker hastalığı gibi, tansiyon hastalığı gibi, kalp hastalığı gibi, akciğer hastalığı gibi benzeri benzeri ek hastalığı, kronik hastalıkları olanlardır. Aşıya rağmen bunlardır. Bunlar da genellikle dayanmıyor, ölüyor genellikle. Şimdi normalde bir virüsün seyri olması gereken yavaş yavaş ona vücudun bağışıklık kazanmasıdır. Ama şimdi görüyoruz ki ilk defa böyle bu şekilde görülüyor. Virüse karşı bir bağışıklık gelişmiyor. Aşıya rağmen olmuyor. Aşıya rağmen insanlar yine de korona oluyor. Yani bizim doktor arkadaşlardan 3 tane aşı olup da tekrar korona olanlar var. Ama semptomları daha hafif, tamam, ama şu anda ek hastalığı, kronik hastalığı olanlar onlar dayanamıyor, onlar ölüyor. Dolayısıyla o yaşlı kısım nüfusu şu anda siliyorlar.
Sonraki dönemde onların bir altına muhtemelen gelecekler. Bir alt seviye, yani alt nesle gelecekler. İşte 50 yaşlar, 60, 50, 40 gelecekler. Sonra böyle inecekler, genç yaşlar kalmış olacak. Genç yaşlar kaldığı zaman da zaten bu genç yaşlar yani bilgisayar yaşı, bilgisayar nesli, internet nesli. Bunları da yönetmek kolay olacak. Onlar zaten ömürlerinin büyük çoğunluğu bilgisayar önünde geçmiş, şu olmuş, bu olmuş. Alışkınlar yani. Dolayısıyla bunları yönetmek, bunları değiştirmek çok daha kolay olacak onlar için. Şu anda yani bu program bütün gücüyle sürüyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Hayali bir şeye para veriliyor. Metaverse'de hayali bir şeye para veriliyor. Olmayan bir şeyde. Ama onlar, o siteyi kuranlar her alışverişten onlar payını alıyorlar. Yani şöyle düşünün. Şimdi bu kumarhaneler var. Kumarhanelerde insanlar gider kumar oynar. Onun o kumarhanenin sahibi kim kazanırsa kazansın ondan payını alır. Yani kim kaybeder, kim kazanır o önemli değil onun için. Onun için her halükarda o kazanandır. Değil mi? O pay alıyor çünkü. Yani kazanan diyelim 100 lira kazandı mı onda %10'unu o ondan alıyor. O kumarhanenin payıdır diyelim ki. İşte bunlar öyle. Onlar alıyor, satıyor, alıyor, satıyor. Ne idiği, ne aldığı, ne sattığı belli değil. Ondan sonra da onlar payını alıyor. Sürekli onlar paylarını alıyor. Ve onlar bu Metaverse'de arsa satarken kendileri dışarıdan gerçek arsaları satın alıyorlar. Millet bir taraftan Kanal İstanbul'un etrafında arsa satarken, alırken diğerleri bunlar da hayali arsa satıyorlar böyle. Bu böyle Bitcoin ne olduğu belli değil. Bunu da iddia ediyor. Diyorlar ki peki bu 24 saatini bilgisayar başında geçiren yemek içme işi nasıl olacak? Böyle diyor yemek şey olacak. Yani öz haline getirecekler. Böyle kibrit kutusu gibi o enerjiyi sağlayacak. Ayakta kalacak kadar enerji sağlayacak ona. İşte gözlüğü çıkardığında 24 saat sonra zaten düşüp bayılacak, uyuyacak zaten. Başka hiçbir şey yapamayacak. Yani bunlar dolayısıyla demin örneğini verdiğim çip takılan fare gibi olacak insanlar. Zaten çip takıldığı zaman da tamamen kontrol altında olacak. Evet Mehmet.
Hocam biz selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Çip takılmaya mecbur mu bırakılacağız? Ben tam orayı bir açıklık getirebilir misiniz?
Şu anda öyle bir şey yok. Aşıyla ilgili de hani diyorlardı mecbur mu bırakılacağız diye soruluyordu. Şu anda mecbur. Yani indirekt yoldan mecbur. Nasıl mecbur? Mecburiyeti şöyle. Aşı olmadan uçağa binemiyorsun, otobüse binemiyorsun, markete giremiyorsun, havaalanına giremiyorsun. Bu nedir? Oldu mecbur. Başka çaresi yok yani. Onda bunun gibi yapacaklar. Diyecekler aman aman sen hastalanıyorsun. Çipli olanlar garantili sağlık kontrolünden geçiliyor. Ateşi yok, virüsü yok, şusu yok, busu. Çünkü hepsini yansıtıyor. Ateş yok, işte virüs yok, şu yok, bu yok, sağlıklı insan. Sende çip yok, sen ne olduğunu bilmiyoruz. O yüzden senden korkuyoruz, aramıza gelme. O hale getirecekler. Dolayısıyla ister istemez o hale getirecekler. Tamam mı? Böyle.
Evet.
Evet.
Tamam. Şimdi diğer bir konu bununla ilgili yine bununla ilgili. Şimdi Çin'de biliyorsunuz din olmadığı için diğer Avrupa'da, Amerika'da din var, Hristiyanlık var, Yahudilerde din var. Dolayısıyla bozulmuş olsa bile dinin bazı kuralları var. Onlar rastgele hareket edemiyorlar. Bazı kurallar var orada. Ama Çin'de din olmadığı için dolayısıyla her şeyi Çin'de yapıyorlar. Gayrimeşru, ahlak dışı, din dışı, insanlık dışı her şeyi, bütün deneyleri Çin'de yapıyorlar. Dolayısıyla da şu anda Çin'de yapılan bir deney, demin de size sözünü ettiğim fareler üzerinde deneyler yapılmıştı, çip deneyi. Şu anda fareler üzerinde yapılan bir deneyde, dün itibariyle ben onu okudum. Artık fetüs yani yavru hani anne ve babanın hücrelerinin birleşmesinden meydana gelen fetüs, yeni yavrunun başlangıcını anne uterusu yani anne rahmi dışında, farenin anne rahmi dışında ortam, uygun ortamda büyütmüşler ve fare olmuş. Şimdi dolayısıyla bunu niye yapıyorlar? Fareler üzerinde yapılan bir deney insanlar içindir esasen. Şimdi dolayısıyla da bir sonraki aşama, dolayısıyla da anneye ihtiyaç kalmadan, hamilelik olmadan bütün fetüsleri, çocukları dış ortamda, laboratuvarda büyütecekler, uygun ortamlarda ona hazırlık yapıyorlar. Şu anda şartların müsait olmadığı söyleniyor. Yani kanuni şartlar ama Çin'de kanun manun diye bir şey yok. Dolayısıyla da oradan meydana gelecekleri için dolayısıyla da onların annesi yok, babası yok, kim olduğu, ne olduğu, neydi belli değil. Bu nesil yok olduktan sonra öyle bir nesil gelecek, öyle bir nesil gelecek. Dolayısıyla da ne anne var, ne baba var, ne kardeş var, hiçbir şey yok. Düşünebiliyor musunuz? Hiçbir şey yok. Sadece kendisi var, birey var ve onları yönetenler var. İşte onları yönetmek çok kolay. Yani dolayısıyla da onlar böyle panusta büyüttükleri zaman daha büyüme aşamasındayken çip de takılır, başka bir şeyler de yapılır, her şey yapılır. Her şey kontrol altında tutulmuş olur. Böylelikle de Allah devre dışı bırakılmış olur onların ifadesine göre. Ama Cenab-ı Hakk'ın takdiri nedir bilmiyoruz. Şu anda plan bu. Bu fareler üzerinde denendi ve oluyor. İkinci aşama insanlarda yapacaklar bunu. Ve dolayısıyla da bu yeni nesil gittikten sonra, bu mevcut nesil işte gittikten sonra gelecek olan yeni nesil o şekilde olacak. Gelecek nesil o şekilde olacak. Yani belki de bizden sonra bir bilgisayar, internet nesli gelecek. Ondan sonra da belki o nesil gelmiş olacak. Dolayısıyla da hamilelik diye bir şey olmayacak. Anlatabiliyor muyum? Her şey ortadan kalkmış olacak. Normalin dışına çıkmış olacak. Bir ayet var diyor onlar. Cenab-ı Hak diyor, şimdi hangi ayet hatırlamıyorum. Siz Google'a girerseniz bulabilirsiniz. Diyor o nesle ve harse, hars dediği ekine, nesle ve ekini ve nesli bozar diyor onlar. Kur'an-ı Azimüşşan'da diyor. Şu anda işte yapılandır. Hem ekini bozdular, yani bütün gıdaları bozdular, hormonik hale getirdiler, kimyasal hale getirdiler, ne yaptılar, ne yaptılar. Hem de şu anda nesli bozuyorlar.
Cenab-ı Hak ayette öyle diyor. Onu girerseniz Google'dan bulursunuz. Ekini ve nesli bozan diye ayet çıkar karşınıza. Şimdi dolayısıyla şu anda onlar yaptıkları o ve normal insanlık normal mecrasının dışına çıkmış olacak. Düşünebiliyor musun? Kimse kimsenin bir şeyi olmayacak. Kimsenin kimseyle bir yakınlığı olmayacak. Dolayısıyla da onlar o aşamalarda istediklerini yükleyecekler, istediklerini çıkaracaklar, bilmem ne edecekler, ne yapacaklar. Bir sürü film fırıldak orada dönmüş olacak. Şu anda plan bu. Çalışmalar tamamlandı fare üzerinde, insanlar üzerine geçecekler. Ne kadar kanunlar uygun değil ise de ama Çin olduğu için Çin'de bunu yaparlar. Hani hatırlıyorsunuz bir koyunu o şekilde klonladılar. Dolayısıyla da bir insanın hücresini 100 yıl sonra yeniden ne yapacaklar? Yeniden bir doğumla ortaya çıkacak mesela. İnsan kendisinden olacak yani bazen de. Anlatabiliyor muyum? O şekilde şeyler olacak. Karma karışık bir şey yani. Bu da muhtemelen karışık, ilgi çekici bir konu. Eğer sormak istediğin soru varsa sorun karşılıklı belki daha iyi anlaşılır. Ama Cenab-ı Hak ona izin verir mi? Yani daha doğrusu şöyle diyeyim, kıyamet o kadar uzar mı? Dünyanın o kadar ömrü var mı? Bilmiyoruz. Çünkü bu tamamen insanlığın normal mecranın dışına çıkışıdır. Şimdi biz önceki derslerinden birisinde bunu bahsetmiştik. Süleyman Aleyhisselam ile Belkıs arasında geçen meselede binlerce yıl önce Yemen'den Filistin'e binlerce kilometre uzaklıkta ne yaptı? Süleyman Aleyhisselam bir alemi ilmi celp aracılığıyla vasıtasıyla o Belkıs'ın tahtını sarayında aldı, yanına getirdi. Dedi göz açıp kapayıncaya kadar aynı anda, bir anda yani zamansız bir şekilde getirdi. Üstad Hazretleri orada ne diyordu? Diyordu ses ve şekiller zamanla, ta Üstad Hazretleri bunu 70 yıl önce söylüyordu. Ses ve şekiller zamanla resim ve ses olarak iletilebilecek. Şu anda iletiliyor mu? Evet. Bir ilerisi de insanın o şekilde tahtın gönderildiği gibi, yani bir yerden bir yere naklolduğu gibi insanın da cisimlerin de nakledilebileceği ne işaret ediyor o. Tabi bunlar kıyamete doğru olacak. Şimdi buradan neye işaret etmek istiyorum? Burada işaret etmek istediğim şey şudur. Şimdi İsa Aleyhisselam nasıl dünyaya geldi? Cenab-ı Hak onu nasıl yarattı? İsa Aleyhisselam babasız yarattı değil mi? Babasız yarattı. Evet. Şimdi İsa Aleyhisselam'ı babasız yaratması, İsa Aleyhisselam babasız yaratması, bu acaba buna işaret eder mi diye düşünüyorum. Yani ileride insanlar bir taraf olmadan işte bu klonlama gibi meydana gelebileceklerine bir işarettir. Olabilir bu böyle. Çünkü koyunda bu olduğuna göre insanda da olabilir. İşte o dönem artık kıyametin kopma dönemidir. Artık o dönem kıyametin kopma dönemidir. Ahir zamandır ve kıyametin kopma dönemidir. Yani o sanki ona işaret ediyor.
O peygamberlerin göstermiş olduğu mucizeler ta ileriki zamanda, ahir zamana kadar olan süreç içerisinde insanlara verilecek imkanlarla onların yapabilmeleridir. Şimdi önceki pazar günkü derste de ne dedik? Cenab-ı Hak şeytanlara bir imkan veriyor, aletler veriyor. Onlar da bir firavunana bir tavır takınıyorlar onlarla. Firavunana bir lezzet alarak o işi devam ettiriyorlar. İşte burada ne diyecekler? İşte biz yaratıyoruz diyecekler yani. İnsanı biz yaratıyoruz, hayvanları biz yaratıyoruz diyecekler. Şimdi mesela cennette nasıldır? Bir hayvan yeter, değil mi? Yemek için bir hayvan yeter, manzara için bir hayvan yeter, işte oynamak için bir hayvan yeter, mesela kuştan birisi yeter. Diyelim ki bir tavuk yeter, bir tavuk. Yediniz yerine başkası geliyor, yediniz yerine başkası geliyor zaten, eksilmiyor. İşte şimdi klonlama da onun bir çeşit örneği gibidir. Yani onun bir çeşit yansıması, gölgesi gibidir klonlama. Ve dolayısıyla şu anda insanlar üzerinde denemek istedikleri olay bu. Klonlamak ve anne babaya ihtiyaç duymadan koyunu klonladıklarında koyunu bir koyunun rahminde, uterusunda yaptılar. Ama şu anda dış ortam şartlarında bunu yaptılar. Ve dolayısıyla da hem diğer hayvanlarda hem de insanlarda dış ortam şartlarında bunu yapabilecek. İstediği kadar insan üretebilecek. Kolay olacak yani. Şimdi normalde bir çocuğun dünyaya gelmesi için erkek tarafından gelen hücrelerden yaklaşık 100 milyon civarında hücre olması gerekir. 100 milyon civarında hücreden bir tanesi sadece döllenmeyi sağlayacak. 100 milyonda bir, ama onlar elinde 100 milyon olduğu zaman o 100 milyonla 100 milyon tane, hadi diyelim yarısı bozuk olan, şu olan, bu olan 50 milyon, bir anda 50 milyonu klonlayabilecekler. Dış şartlarda, dış şartlar ortamında ve dolayısıyla onlar büyüyüp bebek olacak ve insan olarak ortaya çıkacaklar. Şu anda bunun üzerinde çalışıyorlar. Yani bu şeytani şey, bu şeytani plan işte birçok yönden saldırıyor. Bir taraftan koronadan saldırıyor, bir taraftan metaverse'den saldırıyor, bir taraftan klonlamadan, insanı annesiz babasız dünyaya getirmekten, oluşturmaktan saldırıyor. Bir taraftan yani birçok yönden saldırıyor. Daha bilmediğimiz bazı yönleri de var. İşte korona bunun ilk basamağı, ilk aşamasıydı. Şu anda bu aşamalar devam ediyor maalesef. Evet. Sorusu olan var mı?
Hocam benim sorum olacaktı. Peki bu klonlamada insanlar ya farz edelim ki böyle bir şey yaptılar. Yani birbirine benzemeyecekler mi o zaman?
Hayır, birbirine benzer şekilde olmaz. Çünkü hücreler farklı olduğu için her hücre bir diğerinden farklıdır. Dolayısıyla şekilleri farklı olur. Ama onlar şey döneminde, mesela o yetiştirme döneminde karakterlerini değiştirebilirler. Bir. İkincisi çift takarlar. Yetişme döneminde çift taktıkları zaman da karakterlerini de değiştirirler. Aynı yapabilirler, değiştirebilirler de aynı da yapabilirler. Hani fare örneğini verdim ya, çift taktılar, fareyi uyandırdılar, yedirdiler, spor yaptırdılar, tekrar uyuttular. Hepsi bilgisayar üzerinden. Tamam mı?
Şimdi mesela ne oluyor? Hani güdümlü silahlar var. Düğmeye basıyorsun, takip ediyorsun. O gidiyor, onu sağa sola götürüyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. Gidiyor, hedefe vardırıyorsun. Aynen öyle. Bu şekilde çip taktı mı bir anda kalk. Mesela diyor ya böyle kalk dediğin zaman bir düğmeye basana bütün oraya bağlı olan WhatsApp grubu mesela düşünün. Bir WhatsApp grubu var. Bir mesaj atıyorsun. Hepsine gidiyor. Aynen öyle. Bir mesaj atacaklar. Kalk, kalk. Yap, yap. Uyu, uyu. Öğren, öğren. Unut, unut. Bu şekilde olacak yani. Bu da bu zaman itibariyle gördüğünüz gibi mevcut sistem içerisinde kolay bir şeydir yani. Değil mi? Evet. Başka sorusu olan var mı? Ama Cenab-ı Hak ona izin verir mi? O zamana kadar kıyamet kopar mı kopmaz mı? Bilmiyoruz. Zaten kıyametin alametleri çıktı. Çok az kaldı. Güneşin şeyden doğması kaldı vesaire. Batıdan doğması vesaire kaldı. Ömür ona yeter mi? Dünyanın ömrü yetmez mi? Cenab-ı Hak ne oranda izin verir? Ne olacak? Onların hesabı, kitabı, defteri, sağı, solu böyle onlar kontrol altında olurlarsa o insanlar çip kontrolü altında oldukları zaman onların ameli nasıl olacak? Kafalarından din silindiği zaman nasıl olacak? İşte bunlar hepsi ayrı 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 sorunlar şu anda. Ayrı ayrı sıkıntılar, ayrı ayrı problemler olarak önümüzde duruyor. Dolayısıyla da yani bunları bilmemiz gerekir. Yani şey olarak en azından belki de bir karşı koyma açısından, bilinçli olmak açısından bunları bilmekte fayda var. Durum böyle. En azından hiç olmazsa dua ederiz. Hiç olmazsa dua edelim. Evet Musa.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyur.
Hocam şimdi kutupların manyetik olarak değişeceğinden bahsediliyor yakın zamanda.
Evet.
Hatta öyle bir şeyin başlanmış olduğundan bahsediliyor. Bu durumda güneşin doğuşu acaba böyle bir şey olabilir mi?
Olabilir.
Batıdan doğması.
Tabii değişirse o batıdan doğmuş olur. Yani öyle bir şey uzak değil. Mümkündür. Öyle bir şey mümkün. Yani bu kadar fitne fesadı işleyen bir topluluk içerisinde artık o zamana demek ki yaklaşmış bulunuyoruz. Zaten demin de bahsettiğim bir cisim ve insanın nakli meselesi. Üstad Hazretleri ona işaret ediyor. Ondan sonra bu Nikola Tesla var. Bu Elon Musk'un Tesla aracı var ya, o Tesla aracı ismini oradan alıyor. Bu Nikola Tesla şey üzerinde çalışıyor. Geçen derste de yapmıştık ya. Bu maddenin en küçük parçası ne demiştik? Bu atomdan daha küçük parçaya maddenin atomdan daha küçük olan, elektron nötrondan daha küçük olan bütün kainatı dolduran maddenin adı neydi? Esir maddesi. Esir maddesi. Esir maddesi.
Esir.
Evet, esir maddesi. Esir maddesi üzerinde çalışmış ve o da bu şeyden bahsediyor. Yani bu cisimlerin nakillerinden, insanların yıldızlar arasında uzay yolculuklarından bahsediyor. Esir maddesi aracılığıyla olacağından bahsediyor. Üstad Hazretleri ona işaret ediyor zaten.
Şimdi o da olduğu zaman işte ne kaldı? İşte Hazreti İsa'nın babasız dünyaya gelmesi. İşte böyle işte Panus'ta anne baba olmadan ne anne var ne baba var ortada. İnsanların dünyaya gelmeleri, hayvanların dünyaya gelmeleri, yaşama katılmaları, bu da artık son nokta olur. Zaten Üstad Hazretleri diyor, dünya hayatı ahirete yetiştiğinde kıyamet kopar. Yetişir, artık o kıyamettir yani. Ahirete doğru gidiyor, değil mi? Gidiyorsun bütün imkanlar vesaireleri, istersen soğuk, istersen elini salla soğuk, elini salla sıcak. Değil mi? Elektrik, sen gidiyorsun elektrik yanıyor, çıkıyorsun sönüyor. Böyle hepsi ne oldu? Ahiret hayatı gibi oldu hayat yani. Öyle oldu. Cenab-ı Hak bizi muhafaza etsin inşallah. Bütün Müslümanları, sonra insanlığı, bütün dünyayı muhafaza etsin. Bu bir fitnedir. Büyük bir fitnedir. Cenab-ı Hak bizi fitnelerden muhafaza etsin diyelim. Dua etmek lazım, bilmek lazım, tedbir almak lazım. Öyle diyeyim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.